Merhaba arkadaşlar. Evet, keyfim yerine geldi. Niye keyfim yerine geldi biliyor musunuz? Aracı kurumlar sektör analizi yapacağımız için. Biliyorum ki bu analizleri, bu sektör analizlerini çoğumuz izlemiyoruz. Çoğumuzun pek umrunda olmuyor. Ee, izlemesinler <laughs> varsınlar diyelim. Ama bu sektör analizleri aslında servet dağıtan analizler. Hani en az izlenen ama servet dağıtan analizler çok enteresandır. Ee, işte başlık sevilmiyor, sıkıcı geliyor, bir ders gibi geliyor, ders gibi düşünülüyor. Ee, ama para kazanmak için de bir ay boyunca elli bin lira kazanmak için memur her gün mesai yapıyor. Asgari ücretli sırtında yük taşıyor, bilmem ne yapıyor. Ama on dakikasını verip de analizleri izlese, oradaki anekdotlardan kendisine güzel bir şey çıkarsa, yatırımını yapsa deli paralar kazanacak. Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Yani biz mesela şu Tera'yı hatırlayan var mı? Bu Tera'yı geçen yıl da biz analizini yaptık. Tera'yı yine aracı kurumlar hisseleri içerisinde ön plana çıkanlardan bir tanesi olarak e, çıkmıştı. Yani herkese açık yayında da söyledik ama daha sonrasında mesela ben bunu katıldaki e, arkadaşlarımıza olur'a. Bizim mantalitemizde az olan kıymetli olur da mantalitemizde neydi? Sıfır maliyet yapıp geriye kalanı bir kenara atmaktı. Bugün bakıyorum hani varsa ben geçen yıl katıldaydım. Bunu da gördüm. Ee, ve on bir elliden on bir elli fiyattan aldım. İşte siz yirmi dört yirmi beşlerde sattım, ben sıfır maliyet yaptım dediğinizde ben yapmadım veyahut da ben de yaptım, sıfır maliyet de yaptım da hani şu kadar lotu da attım hala tutuyorum diyebilen bir kişi var mı? Bana göre bir kişi bile neredeyse çıkmaz, çıkmayacak. Veyahut da e, çıksa da hakikaten çok nadir göreceğiz. Yani e, insanlar diyor ki hani bunu geçenlerde de işte Tera'yla e, Bulsum birbirine karşı analizini yaptığımda e, Tera'nın nereden nerelere o zaman karşılaştırma, kıyaslama yaptığımda kırk liraydı ve halka arzından bu yana on üç kat gitmişti. Şu an itibariyle yüz yirmi beş lira doksan kuruş fiyatı ki bu aradan iki ay daha geçtikten sonra esas e, marjı ondan sonra yaptı. Yani kırk liradan yüz yirmi beş liraya kadar inanılmaz bir kazanç sağladı. Bir yılda yüzde altı yüz kırk üç yapmış.
İşte biz az olan kıymetli oluru koyduğumuzda, yaptığımızda hani bir şirketi alıp da yüzde yüz yaptıktan sonra ya sıfır maliyet yap bir kenara at. Ben yapamadım. Hani sen yaptın mı hoca diye soran olursa yok. Neco yapamadı. on bir ellide aldı. yirmi dörde bile zor bekledi yani. Zor bekledi. Ama yirmi dörtlere kadar bekledi. yirmi dörtlerde e, sıfır maliyet yapılacak yer dedi. Yine sıfır maliyet de yapmadı. Hepsini yirmi dörtte bir kısmını yirmi altı yirmi yedide mi? Öyle bir kısmını da kalanını sattı. Niye? Geri döner de alırım diye. Geri döndü, eli ağla gitmedi. Hatalar işte bak zincir zincir zincir. Niye? Bir başka hisselere girmişti çünkü. Çünkü macera arıyordu falan filan. Her neyse bu maceraları falan geçelim. Yani buradaki demek istediğim e, yine rahmetli borsacı dedenin dediğine gelirsiniz. Abi böyle iyi şirketlerde la al bir kenara at dursun. Al dursun. Hani hele hele sıfır maliyet yaptıysan yüzde yüz kar marjını, yüzde yüz elli kar marjını yakaladın, sıfır maliyet yaptıysan, örneğin hiçbir şey alamadıysak hepimizin ama hepimizin on bin bak on bin liralık yani veyahut da bir yirmi bin liralık iki bin lot olacak hepimizde para var değil mi? Hepimizde şu an beni dinleyen herkeste, borsaya yatırım yapan herkeste yirmi bin liralık alacak bir parası var. Şimdi böyle bir hisseye aldın yattın. yüzde yüzü yaptıktan sonra da yarısını sattın. Bak yarısıyla gelenle ana parandan yine hani yirmi bin lira yatırmışsın. Geriye kalan yirmi sattığında yüzde yüz yapıp da sattığında yirmi bin lira ana paran gelmiş. Onu da başka bir hisseyle arıyorsun şeyine. Ama geriye kalan o bin lotu da bırakmışsın. Çünkü o bin lot artık sıfır maliyet olmuş. O bin lotu bırakmışsın ve senin paran yüz yirmi beş bin lira olmuş. Artı bir de ana paran yirmi bin lirada duruyor. yüz kırk beş bin lira olmuş toplamı. Hepsi dursa zaten inanılmaz para olacak. iki yüz elli bin lira, yirmi bin lira, iki yüz elli bin lira olacak. Ama gel gör ki bu sabrı zaten hiçbirimiz gösteremiyoruz. Her neyse. Şimdi bugün itibariyle geldiğimizde aracı kurum hisse dağılımına geldiğimizde şimdi dolaşımdaki paylara baktığımızda yine bunların içerisinden en azlardan birisi kırk dokuz milyon beş yüz iki bin lotla Tera gayrimenkulde. Ama tabii kırk dokuz milyon lot olmasına rağmen artık fiyatı yüz yirmi beş liraysa artık hani bir başkasındaki lot azı, fiili dolaşımdaki sayı azlığı aynı şeyi göstermez, aynı şeyi ifade etmez.
Ee, ama olsun yani biz yine benim kriterlerim neyse ben onunla gidiyorum. Şimdi buradaki lot sayısı burada e, çok olan, çok hani sıkıntılı olan lot sayısı olan pek bir şirket yok. Şeker var, hani lot sayısı anlamında uygun. Ondan sonra şu nedir? doksan bir milyonla Oyak yatırımınki var. Ee, yüz yirmi iki milyon Osmen var. Ondan sonra İşmen'in dört yüz otuz sekiz milyona çıktı artık. O da eskiden az olan kıymetli olurdaydı. Ee, ki ben bunun lot sayısını bile hani o afaki çok lot sayısı demiyorum. Çünkü verdiği temettüler falanla bu bile benden yeşil alıyor. Global menkul değerler var. Evet. Şimdi sadece ve sadece lot sayısına odaklanarak, ha ya bunun lot sayısı çok azmış, buna odaklanarak e, işlem yapılır mı, yapılmalı mı diye düşünürseniz hayır, sadece lot sayısına odaklanarak işlem yapmak çok doğru değil. Burada özellikle ve özellikle öz kaynak yıllıkta hani öz kaynak karlılığı, e, oluşan piyasa değeri falan bunlara bakıyoruz işte, değil mi? Bugün itibariyle dahi, bak bugün itibariyle bile en çok ama en çok potansiyel veren, diyeceksin ki ya yüz yirmi beş lirada hisse en çok potansiyel veren hisse mi diyeceksin? Evet abi, şu anki hani bu rakamlar, ama yüz yirmi beş liradan bir düzeltme yapıp seksen liraya doksan liraya gelmez mi dersen, aa işte orada yanılırsın, gelebilir. Çünkü buradaki hani çok hızlı gitmiş bir hisse var ama bana göre hala büyük potansiyel taşıyor. Yani bu hisse iki yüz liraya da gitse, iki yüz elli liraya da gitse ben e, oha ne oluyor demem. Yani o potansiyeli var. üç yüz liraya da gitse o potansiyeli var. Ama aynı zamanda bir düzeltme yapıp yetmiş seksen liralara da geri çekilse bu potansiyeli var. Ha, böyle bir risk almak şu an doğru mudur? O da kişinin kendisine kalmış. Ama bunu on bir ellide yakalamak, hani kaç tane e, böyle hisse yakalayabilirsiniz? on tane de e, bunlardan hani yapmış olduğumuz o on tane şirketten e, üç tanesi dört tanesi buna benzer, hani Tera kadar olmasa da e, benzer şeyler gösterdi. Ama piyasa çok kötü bir piyasadan geçiyoruz. Her neyse, yine bugün itibariyle bir doksan iki ile piyasa değeri, defter değeri bu karlılığa göre hakikaten hala gayet de ucuz. Şimdi ucuzluğa bakarsak burada e, Osmen ucuz, Şeker ucuz, e, İşmen iki ile iki on olmasına rağmen ucuz. Geçenlerde biliyorsunuz elli lira elli üç lira kadar halk şeye gitti, tarihi zirvelerine gitti. Ama ne zaman ki işte otuzları bir daha gelir mi gelmez mi onu hani çok böyle e, yakalayamayabiliriz dediğimiz zamanında yorum yaptığımız otuz dört liraya kadar çekildi. Şu an otuz yedi otuz. Hani ben temettü biriktiriyorum arkadaş, ben temettü yatırımcısıyım diyen adama bak şöyle bütün her şeyini yemyeşil yaparım İşmen'in.
Ben az olan kıymetli olur da e, işlem yapmayı seviyorum, sevdim. Ben burada işlemler yaparım, risk almayı seviyorum diyen için yine Tera ön planda. Bak bugün Tera alırsınız üç yüze iki yüze gider demiyorum lütfen. yetmiş seksene kadar çekilme olasılığı da yüksek ama şu verilerle bugün itibariyle e, konumu en iyi olan, durumu en iyi olanlardan bir tanesi. Yıllık net kar değişimi, abi yok böyle bir şey ya. Yıllık net kar değişimi millet zarar ederken e, burada kar eden bir info var yıllık net kar değişiminde. İnanılmaz e, seviyede de Tera var. Yine yüzde elli sekiz ile e, Oyat var. E, diğerlerinin yıllık kar değişimi bak mesela Osmen'de düşmüş. Geçen yılın aynı dönemine göre karı düşmüş, zayıflamış. Gedik'te zayıflamış, düşmüş. Ama yine F K oranlarına baktığımızda Osmen'in F K'sı gayet yerinde. Piyasa değeri, defter değeri ucuzluk da yerinde. sekiz lira fiyatta da yüz yirmi iki milyon lot aman aman bir şey değil, zaten yerinde. Ve gelelim şimdi beş yıllık kazançlara. beş yıllık kazançlarda ise bizim karşımıza e, kesinlikle İşmen ve Osmen çıkıyor. Zaten Tera'nın beş yılı dolmadığı için göremiyoruz. Değil mi? Bu, bu da aşağı yukarı daha iki yılında bile şu bir yılda yüzde altı yüz kırk üç varsa iki yılında bile daha halka arzdan bu yana çok daha yüksek getirisi var aslında. Şunun yüzde bin beş yüz iki binler gibi rakamlar görürüz. Çünkü e, bu bir yıla ele alıyor. Halka arzdan beri fiyatını almıyor bu. Her neyse e, diğerlerine baktığımızda da hadi hani info en azından altın e, getirisine göre yukarıda, altından daha iyi. Ama Gedik ama e, Global Menkul bunlar sınıfta kalmış. Niye sınıfta kalmış? Bunlar altın getirisinin altında kalmış. Ha önümüzdeki dönemde atak yaparlar, bir şeyler yaparlar. Piyasada falan değişik şeyler olur. Bilmem ne olur. Farklı yerlere gider, onu bilemem. Yine üç yıllık getirisine baktığımızda da mesela A bir Kapital'in o da yok. A bir Kapital'in abi her şeyi çok iyi olmasına rağmen F K'sı çok iyi. Evet, piyasa değeri, defter değeri ucuz, iyi. Öz kaynak karlılığında da eksi de değil. Öz kaynak karlılığı da var. O da iyi. Tamam. Ama gel gör ki hisse bir yıldır abi yüzde yirmi beş zarar. Ha elbette e, bu dönmez mi? Dönebilir. Her neyse arkadaşlar, burada yine öz kaynak karlılığında birinci sırada Tera, ikinci sırada İşmen, üçüncü sırada Osmen e, devam ediyor. Öz kaynak karlılıkları bu şekilde, piyasa değerleri bu şekilde. Artık karar size ait. İsteyen istediğini yapmakta serbest ama aracı kurumlar sektöründe benim sevdiğim şirketler hakikaten inanılmaz güzel işler yapmaya devam ediyor. İnşallah sonraki zamanda da güzel işler yapmaya devam edecektir. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.